İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlerle birlikte Xiaomi telefonlarında ana ekran düzeni kilitlemeyi kaldırmayı, uygulama kasası ve uygulama çekmecesi nasıl açılır, nasıl kapatılır onu göstereceğim. Öncelikli olarak ana ekrandayken iki parmağı birbirine yaklaştırıyoruz. Çıkan menüden ayarlar kısmına giriyoruz. Daha fazlası kısmına giriyoruz. Buradan ana ekran düzeni normal mi yoksa biraz önce gösterdiğim uygulama çekmecesi mi olmasını buradan seçebilirsiniz. Burada göstermiş olduğum uygulama kasası, yani o kartların, uygulamaların bulunduğu kısmı açıp kapatmayı buradan ayarlayabilirsiniz. Alt tarafta kaldırılan bir uygulamanın yerini yeni bir uygulamada olmasını istiyorsanız otomatik bunu açmanız gerekiyor. Ana ekran düzenini kitle kısmı var burada. Bunu açtığınız zaman ana ekrandaki herhangi bir uygulamanın yerini değiştiremezsiniz ve uygulamayı kaldıramazsınız. Onun için bunu kapatmanız gerekebilir. Simge boyutunu buradan istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Simge animasyonunu buradan açıp kapatabilirsiniz. Ana ekran düzenini, tabi bunun için öncelikli olarak ana ekran düzenini kilitleyi kapatmanız lazım. Ondan sonra değiştirebilirsiniz. Tavsiyeleri buradan açıp kapatabilirsiniz. Bu şekilde ayarlamaları yapabilirsiniz.